Ferdi dedenin lambası yanıyor.
Yes.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ne, bu güneş enerjisiyle mi doluyor?
Hı hı.
Allah Allah.
Burada şey var, panel.
Arkadaşlar buradan güneşi alıyor. Gece çöktü mü otomatikmen yanıyor ha Ferdi. Bunlar ne ki? Bu şey, bunlar ne diyeyim?
Bilmiyorum.
Bir kokla, bu şeydi ya. İsmi aklıma gelmedi.
Unuttum.
Bu ne?
Bu mum gibi yani böyle.
Bu da biberbere benziyor.
Mum gibi.
Allah Allah, bu da böyle yanıyor arkadaşlar. Bakın karanlık çöktü mü? Ben de şey almıştım kuşlar için arkadaşlar. Güneş enerjili şey aldım. Hani böyle kamera. İki tane, iki üç tane kamera kurulu. Hani böyle güneşten pilini şarjını alıyor. Ondan sonra kuşlarda kullanıyoruz onu. 3 tane kamera öyle taktım oraya. Buna benzer. Bunu gördüm, aklıma geldi. Bak ne güzel ah.
2-3 dakika böyle yanıyor.
O taktığımız kameralar da aynı öyle Ferdi. Güneş enerjiyle doluyor. Kuşlarımızı yani telefonda da takip ediyoruz arkadaşlar. İşte bunları gördüm, aklıma geldi. Onlar da bunun gibi tabii o. Aynı kameranın şeyi var, bunun gibi doluyor. Sonra da kendiliğinden şeye geçiyor. Kamera çekimine geçiyor arkadaşlar. Bu ne? Bu da lamba. Bak. Çok güzel bir şey ya. Aa, bu bile yanıyor.
Hı hı.
<clears throat>
Hepsi yanıyor.
Aha Ferdi buldu vallahi. <laughs> Şeyde kapağını buldu. <laughs> Ferdi Bey. Ama güzel ha. Sen de bir yan. Ha, bu da beyaz yanıyor.
Bu büyük, bunun pili bitmez hiç.
Hangisini?
Bu.
O hiç yanmadı, onu görmedik. Ferdi bir yak.
Yanmıyor.
Hani nasıl? Öyle değil değil. Bir şey üstüne versene, o bardağı bir üstüne ver.
Burada panel.
Belki o bozuktur.
Kapalıdır belki.
Dede onu şeyde bulmuş. İş yerinde bulmuş. Belki bu bozuktur. Biz bilmiyoruz da. Nasıl?
Düğmesi de yok.
Yo, bunun düğme. Vallahi arkadaşlar bu nasıl?
Nasıl pil?
Ya işte bu herhalde bunlar nasıl biliyor musun Ferdi? Bunlar pillerini dolduruyor güneşte.
Biliyorum biliyorum.
Bak güneşte dolduruyor.
Burada panel var.
Bak bunda da var herhalde.
Hı.
Bunda bir şey içinde pil var. Bunlar böyle o pilleri dolduruyor. Mesela gece de böyle ya yanıyor. Bak. Bak burada da aynı beyaz bir tane yandı. Bak. Ama süper ha.
Maydanoz galiba bu.
Maydanoz değil ya. O bir tane daha var ya. Onun adı ne? Ya Türkçe aklıma gelmedi ya. Pung pung. <laughs> Pung'un adı ne? <laughs> Bu pung. <laughs> Vallahi Türkçe aklıma gelmedi bunun ismi ya. Nane. Nane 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 arkadaşlar. <laughs> Nane. Tek o yanmadı. Vallahi güzel bir şeymiş ya. Vallahi süper. Benim kameralar da böyle yanıyor arkadaşlar. Şey aynı bunun gibi böyle güneş enerjiyle çalışıyor. Ferdi Bey burada test yapıyor lambayı. Bakalım hoşuna gitti, böyle şeyler sever. <laughs> Ferdi. Hı? Evet arkadaşlar, bugün misafirlikteyiz babamgilde. Bir şey de yok. Bugün kuşlara da gitmedik. Ferdi Bey de buraları kurcalıyor. Ne arıyorsun Ferdi?
Çok şey var.
Aa, dedenin malzeme. Hadi. Bak bak bak, burayı da Werkstatt gibi yapmış. Aa, arkadaşlar tornavida, bant. Ne ararsanız o var. Bak şu lazım olan her şey burada. Kablo, bıçak. Her şey var burada. Bu ne ki? Bunu merak ettim. Bu da kapı süngeri herhalde. Hı.
Sünger.
Bu da şey. Elektrikli soba. Aslında bu lazım olurdu ya kışın kuşlarda. Kümesi kurutmak için vallahi düşünmedim. Babamda demek varmış. Bak arkadaşlar motor motor ne bileyim. Bu arada telefon şeyini de yükselttim. Hafızasını yükselttim arkadaşlar. Bu videoyu onun için de çektim bugün. Dedim bir deneyelim videoyu nasıl çekmiş. Onu da maksat merak ettik. 4K çekiyorum şu an. İnşallah çekmiştir. 4K video çekeceğim bugün. Ferdi.
Efendim?
Sence oldu mu? Bak şu işte şey Ferdi, o kışın aradığımız var ya kuşlar için.
Olmuş da. Biliyorum biliyorum.
Bak o kümesi kurutmak için. Şimdi bizim kümeste biz kaç kamera kurmuştuk Ferdi?
Bilmiyorum. 3 falan.
3'tü değil mi?
3-4 tane.
3. Yok, o bir tanesini biz sökmüştük. 3 tane arkadaşlar kümeste. Bunları gördüm aklıma geldi. 3 tane kamera kurdum. Bir de o karşı eve orada bir arkadaşım var. Allah razı olsun. Onun çatısına 2 tane taktık. Bir tane de kümesin yanında.
Bayağı oldu ya, çoktandır. Bunları gördüm, aklıma geldi. Onlar da aynı böyle güneş enerjiyle çalışıyor. Güzel, süper. Amazon'dan almıştım. Yani hoşuma gitti kameralar. Fiyatlar da öyle pahalı değil. 70 euro, bir tanesini 80 euroya almıştım. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İnşallah video güzel çıkmıştır. Bunu bir deneyelim.